Na, ne yaptık?
Adana'ya yakıyoruz. Yakıyoruz.
Mangalları yaktık mı? Şampiyonluk ateşini yaktım. Borcu neydi?
Gökhan, Borucu Gökhan.
Biz hak ettik değil mi bunu?
Abi hak ettik.
Aynen. Sağ ol.
Sayende.
Nerede sayende? Sizin sayenizde.
Dayım eline sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Mangallar yansın.
Şimdi hak et. Hepsi yansın. Adana yansın. Mangallar yansın.
Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken
Boru kebabın kokusu geldi mi?
Geliyor geliyor.
karşımda mavi mavi masmavi, gözler boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Ne diyor?
Boru diyorum. Cız diyor.
Ye beni diyor.
Ye beni diyor.
Gözler boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Afiyet olsun. Afiyet olsun.